Oysa ne çok sevdim seni sevgilim. Bir bilsem nelerden nelerden geçtim. Adadım ömrümü senin uğruna. Sen yine bak gidip elleri seçtin. Adadım ömrümü senin uğruna. Sen yine bak gidip elleri seçtin. Gönlümün dar ağacına astım seni sevgili. Öldürdüm içimdeki yanan sevgini. Sende kaldı bütün düşler, bütün umutlar. Düşmanlarım yana yakıla bugünü bekler. Gönlümün dar ağacına astım seni sevgili. Öldürdün içimdeki yanan sevgini. Sende kaldı bütün düşler, bütün umutlar. Düşmanlarım yana yakıla bugünü bekler. Kaç gece sürecek bu böyle bilmem. Bir kez sevdim yandım, bir daha sevmem. Ayrıldık bin defa, öldürdün beni. Dönme artık dönme, bir daha ölmem. Ayrıldık kaç defa, öldürdün beni. Dönme artık dönme, bir daha ölmem. Gönlümün dar ağacına astım seni sevgili. Öldürdün içimdeki yanan sevgini. Sende kaldı bütün düşler, bütün umutlar. Düşmanlarım yana yakıla bugünü bekler. Gönlümün dar ağacına astım seni sevgili. Öldürdüm içimdeki olan sevgini. Sende kaldı bütün düşler, bütün umutlar. Düşmanlarım yana yakıla bugünü bekler.